Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok güzel pazardan semizotu bir bağ aldım böyle. Çorbasını yapacağım. Sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Çok faydalıdır biliyorsunuz. Şimdi semizotumu şöyle kesiyorum. Ve bu şekilde yıkayacağım bunu. Şimdi semizotlarımızı güzelce yıkadım. Şimdi ince ince doğrayacağım. Böyle. Tenceremi ocağa koydum, altını açtım. Çeyrek çay bardağı zeytinyağı ekledim ve soğanımı ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı tuz koydum. Soğanların daha çabuk yumuşaması için. Hafif soğanlar pembeleşti şu an. Şimdi semizotumu ekliyorum. iki yemek kaşığı pirinç atıyorum içine. Üstünü kapatıyorum. Orta ateşe alıyor. Şimdi semizotumuz birazcık kavurduk böyle. Zaten çok narin. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Sıcak su. Bir. Şimdi dokuz bardak su ekledim ve üstünü kapatıyorum. Altını açıyorum kaynaması için. Şimdi pirinçlerimiz pişmiş. Bir de semizotları şöyle damarları da böyle bakıyoruz pişmiş. Yarım kilo tuzlu yoğurdum var. Buzluktaydı. O yüzden erimemiş hepsi böyle. Bunu ekliyorum. Şimdi böyle o tam on bardak su koymuş oldum. Şimdi sayın takipçilerim, çorbamız kaynamaya devam ediyor. Burada da üç dört diş sarımsak ezilmiş böyle attım içine. Pişmeye yakın sarımsağımı atıyorum. Sarımsağı çok pişsin istemiyorum. Daha çok aroma vermesi için. Burada da iki yemek kaşığı tereyağım var. Bunu da ocağa alıyorum.
Şu an burası yağ, tereyağı kokusu, un kokusu, bir de sarımsak kokusu buram buram kokmaya başladı. Çok güzel bir koku. Unumuzu yakmayacak şekilde. Şimdi kokusu çıktı. Üzerine bir bardak su ekledim. Soğuk su. İki bardak su ekledim. Şimdi altını kapatıyorum ve çorbamın üzerine yavaş yavaş döküyorum. Bir kaşık tereyağı unu kavurdum. Bir kaşık tereyağı da buraya ekliyorum. Buraya dediğim gibi bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı toz biber ekledim çorbamın üzeri için. Burada da çorbamız kaynıyor. Altını kapatıyorum. Çorbamızın tuzuna bakalım. Bir çay kaşığı tuz koymuştum. Yarım çay kaşığı daha koydum. Bir de sayın takipçilerim, yoğurdu koymadan önce bir çeyrek limon suyu çorbamın üzerine döktüm. Orada kameram çekmemiş. Onu da sizlere belirteyim. Şimdi sayın takipçilerim, çorbamın altını kapatıyorum ve servis yapmaya geçelim. Sosumuzdan da böyle üzerine gezdirelim. Buyurun, çorbamız hazır sayın takipçilerim. Yaz için en güzel çorba diyebilirim size. Mutlaka bu çorbayı yapın, yiyin, çocuklarınıza da yedirin. İnanılmaz faydalıdır. Yiyenlere afiyet olsun. Çoğu takipçilerim belki bilmiyor. Onu da ismini söyleyeyim. Kanalımın ismini Hataylının Günlükleri T V. Takip ederseniz, destek olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler olsun inşallah. Arkadaşlar bugün kahvaltılık için çok şifalı bir salata hazırlayacağım. Sizlerle paylaşmak istedim. Böyle çok güzel pazardan, köyden getirenler, yani böyle doğal yetişmiş böyle semizotu. Bu semizotu inanılmaz şifalı. Balıkta olan da omega üç bu semizotunda daha çok bulunuyor ve bu nice daha faydaları var. Bağırsakları çalıştırıyor. Bunun hepsini değil, bir bölümünü, üçte birini ayırıp, yıkayıp, temizleyip, kurutup salatasını yapacağım. Semizotumun asıl ayıkladığımı göstereceğim bu şekilde.
Taze kısımlarını alıyorum. Arkadaşlar bunları da atmıyorum. Bunları kaynatıp suyunu içeceğim. Mutlaka kesinlikle bu konuda duyarlı olalım. Bu elimizden geldiği kadar buldukça tüketelim bu semizotunu. Çok balık yemeyenler e, semizotunu bol tüketsinler. Güzelce kuruttuk. Şimdi biberlerim acıydı arkadaşlar. Damarlarını aldım. Acısını gitsin diye, fazla acı olmasın. Kimisi acı yemiyor. Bir çay kaşığı sumak, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay bardağı zeytinyağı. Ne kadar kullandığımı göstereceğim size, söyleyeceğim. Yarım çay bardağından az zeytinyağı kullandım. Hem lezzet, hem şifa, hem her şey, vitamin, her şey var içinde arkadaşlar. Bunu mutlaka tüketelim. Böyle. Yiyenlere afiyet, şifalar olsun inşallah. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.